Herkese merhaba. Evet, sabahın bu saatinde aslında böyle bir video çekilir mi bilmiyorum ama çok ciddi bir bilgiyle karşı karşıyayız. Amerikan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi CDC'nin sayfasından aşılardan ölenlerin listesine nasıl bakıldığını öğrendik. Bunun listesini şu anda gördüğünüz gibi aşağı doğru scroll yapıyoruz. Fakat o kadar çok ki dehşet bir sayıda, gördüğünüz gibi. Normalde bu ocağın başından Şubat'ın sonuna kadar, Mart'ın sonuna kadar ayarlamak istedim ama 10.000'i geçtiği için göstermedi. 10.000'den fazla ölüm var yani. Bu gördüğünüz hepsi ölüm. Bunların hepsi Covid-19 aşıları. Mesela rastgele birini seçelim şuradan. Şunu bir tıklayalım. Death, ölüm diyor. Bakın Moderna aşısı. Yaşı 89. Aşılanma zamanı 1. ayın 12'si. Ölüm zamanı da 1. ayın 21'i. Başka bir tane bakalım. Rastgele. O da 85 yaşında. Bu da Pfizer BioNTech'ten aşılanmış. Sadece böyle yüksek yaşta olanlar yok. Çünkü düşük yaşta olanlar da var tabii. Böyle denk gelebilirsek. Bu 85, 74 mesela. Texas'tan görüyorsunuz ölmüş. Bu da BioNTech aşısı Pfizer'ın. Ciddi manada çok ölüm var. Bunlara ulaşmak oldukça zor. Nasıl ulaşıldığını öğrendik. Silinmeden önce veya engellenmeden önce videosunu çekelim dedik. Böyle mesela aşağıdan şuradan kanla alakalı bir sıkıntısı olan birine bakalım. Ölmüş bakın 70 yaşında. Hangi eyaletini yazmamışlar. Pfizer BioNTech aşısı bu da.
Başka bir tanesine bakalım. 64 yaşında Minnesota'da erkek ölmüş. Moderna aşısı. Aşılanma zamanı 25.1.2021. Ölümü de 29'unda olmuş. Bütün detayları var. Hepsi ne oldu? Korkunç rakamlar. Bunlar sadece Amerika'da tabi. CDC'nin verdiği rakamlar. Şuna bakar mısınız? Bunların hepsi ölüm. Bir de şöyle aşağılara doğru bir inelim. Şuna tıklayalım mesela. 87, bu da yaşlı. Kaliforniya. 15.1'de ölmüş. Yani bir hafta sonra 7'sinde aşılanmış. Bunu yaşa aylara şeye göre, aşılara göre her türlü sıralamasını yapabiliyorsunuz. Öyle o kadar çok ki rastgele bir tanesine daha bakalım. Sonra Mart ayınınkine bakalım. Bu 64 mesela. Minnesota bakmıştık zannederim buna. Denk geldi. Şöyle bir hızlıca aşağı inelim. Kenardan şuradan alalım. Temecula 62 yaşında erkek Ohio'da ölmüş gördüğünüz gibi Moderna. Facia bir durum. Şimdi buradan opsiyonları dönelim geriye. Aşağı inelim. Mesela tarihi ne diyelim? Mart. Gene Mart olsun. Mart. Mart ayının da listesine bakalım. Şurayı da Mart yaptık mı? Sonra raporu isteyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da Ne aşısı olduğu belli olmayan bir tane var arada. Hepsi neredeyse tamamı gene Covid-19 korona aşısı. Şuna bir tıklayalım mesela. 49 yaşında bayan. Moderna aşısı. 9 Mart'ta aşı olmuş, ölüm 16 Mart'ta. Tabii nasıl öldüğü hep tüm detaylarıyla hepsi yazıyor burada. Hepsi detaylandırılmış. Ölümler bu kadar korkunç yani. 10.000 öbür tarafta. Buna bakın mesela, bu 93, bu yaşı yüksek ama gene aşıdan ölmüş. Şöyle bir bakalım. Şuna bir tıklayalım. 45 yaşında bayan. Okuldaymış. Ölmüş. Aşısı Janssen. Bu da farklı bir aşı. Bakalım. Cardiac arrest dediği şeye bir bak. Şuna bir tıklayalım. Kaç yaşında? 46 yaşında Pensilvanya'da bayan ölmüş. 12 Mart'ta aşılanmış. 21 Mart'ta ölmüş. Moderna aşısı. Ne kadar korkunç olduğunu görürsün. Aşı olmak isteyenler görsün. Liste böyle bir korkunç bir liste bakın. Korkunç bir liste. Bu sadece Mart'ın. Öbürü Ocak, Şubat, Mart. 10.000'in üstünde ölüm var. Tabii buna ulaşmak o kadar zor ki detayları bilmeden girip bunları bulmak mümkün değil gibi neredeyse. Bir tanesine daha bakalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. 68 yaşında bayan. Bu da yansın. Bir tane daha bakalım. Kanla alakalı. 90 yaşında South Dakota'da Moderna. Son bir tanesine bakalım. 86 yaşında Kaliforniya'da, bu da Pfizer BioNTech.
Olay bu. Gördüğünüz gibi dehşet ölüm var ki bu Amerika'da. Türkiye'de durum nasıldır? Avrupa'da ki hakeza öyle 4000'lerin üzerinde ölüm olduğunu raporunu okumuştuk ama böyle birebir görmek de çok farklı oluyor tabi. CDC'nin resmi sayfasından mı? Gördüğünüz gibi bakın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Selamlar, sevgiler.